Cesur, şaşırtıcı, yepyeni. Özel Hat geliyor. Herkes bu programı konuşacak. Ünlüler sırlarını ilk defa Özel Hat'ta anlatacak. Gün ışığına çıkmamış gerçekler artık ilk kez Özel Hat'ta. İşte merak ettiğiniz yaşamları ve sırlarıyla Sezen Aksu, Sibel Can, Derya Tuna, Seda Sayan, Tarık Akan, İbrahim Erkal. Çarşamba akşamı mutlaka Özel Hat'ta olun.
Merhaba Aysu. Çok mu şaşırttın?
Erdal.
Bu kadar soğuk mu karşılayacaksın?
İlişkiler. Erdal'ın varlığını öğrenen Selçuk, Aysu'ya nasıl davranacak? Hastaneden kaçan Tülay'a ne oldu? Murat ne yapacak?
Bir dakika, telaş etme. Belki de Tülay eve gitmiştir.
Evet abi, bu da olabilir.
O zaman önce eve uğra.
Sıtkı, Deniz ve kucağında bir bebekle yüz yüze gelince neler olacak? Mustafa aileyi bir araya getirmek için ne yapmayı düşünüyor? Erdoğan Akduman yazdı, Avni Kütükoğlu yönetti. İlişkiler yarın akşam ATV'de. 4 Aralık Perşembe. İbo Show %31.50'lik izlenme payıyla tüm kanallarda yayınlanan ilk 100 program arasında yine birinci oldu.
Uzun uzun yolları aştım geldim.
Dünyada yardan tatlı var mı ola?
Usulata beş kala ellerin olmuşsun.
Saate baktın mı saat kaç?
Bakmadım.
Nerede kaldın?
İstanbul'a geldim para kazanmaya.
Yok olamaz, dur dur.
İçin için ağlama. Canı tende neden bu kara yazılara?
Gerisi evladım, gerisi.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış.
Kavuşmuyor.